Merhaba arkadaşlar. Ceza Muhakemesi Hukuku dersimizin bu iki ünitesinde ceza muhakemesine ilişkin temel bilgiler incelenecektir. Bu bağlamda öncelikle ceza muhakemesinin temel kavramları ve genel yürüyüşü incelenecek. Sonrasında ise sırasıyla ceza muhakemesinin kaynakları, ceza muhakemesine hakim olan hak ve ilkeler, ceza muhakemesi kurallarının uygulama alanı ve ceza muhakemesi şartları ele alınacaktır. Son olarak ise ceza muhakemesi işlemleri incelendikten sonra ünite tamamlanacaktır. Ceza muhakemesi, cezai uyuşmazlığı çözüme kavuşturmak için yürütülen faaliyetler bütünüdür. Ceza muhakemesi hukuku ise cezai uyuşmazlığı çözüme kavuşturmak için yürütülen faaliyetleri düzenleyen kurallardan oluşan hukuk dalıdır. Ceza muhakemesi hukuku, muhakeme hukukunun bir dalıdır ve kamu hukukuna dahildir. Bu hukuk dalı devletin yargı gücünü temsil eden adalet organlarının bir suçun işlenip işlenmediği konusunda ortaya çıkan ceza uyuşmazlığını çözerken izleyecekleri yöntemi gösteren normlar bütününden oluşur. Ceza muhakemesi hukukunda bir kişinin bir suçu işleyip işlemediğinin belirlenmesi sürecinde kimlerin rol alacağı, bu kişilerin yetki ve yükümlülükleri, yapılacak işlemlerin özellikleri ele alınır. Ceza muhakemesi suç işlendiği şüphesi üzerine başlar ve bu şüphenin kesin bir hükümle yenilenmesine kadar devam eder. Suç şüphesinin öğrenilmesinden bu şüphenin ortadan kaldırılmasına kadar ceza muhakemesinde iddia, savunma ve yargılama olmak üzere üç temel faaliyet söz konusudur. İddia tezi, savunma antitezi, yargılama ise sentezi oluşturur. İddia makamını oluşturan savcılık iddia faaliyeti çerçevesinde kamu adına bir kişinin kural olarak bir suçu işlediğini ileri sürer. Savunma makamını oluşturan şüpheli ve müdafi ise bu iddiaya cevap verir. Türk milleti adına yargılama yapan ve yargılama makamını oluşturan mahkeme de iddia ve savunma makamlarının görüşlerinin bir sentezini yaparak suçun işlenip işlenmediği konusunda vicdani bir kanaate ulaşır ve kanaatine uygun olarak hüküm kurar. Hüküm kuralın ihlal edildiğini ve bunun karşılığında uygulanacak yaptırımın belirlenmesi biçiminde olabileceği gibi kuralın ihlal edilmediğini ve dolayısıyla yaptırım, yaptırım uygulanmasına gerek bulunmadığını tespit biçiminde de olabilir. Bu anlamda hüküm ortak bir çalışma ürünüdür. Ceza muhakemesi hukuku hükmün üretilmesine katkısı bulunanlar arasındaki ilişkiyi düzenler. Bireylerin yaşamını ve toplu yaşamı yakından ilgilendiren bir kamusal faaliyet alanı olan ceza muhakemesinin amaçlarının tespit edilmesi, bir devletteki gerek ceza muhakemesi sisteminin karakterini belirlemede, gerekse bu muhakeme dalına ilişkin normların yorum, yorumlanmasında yol gösterici olacaktır. Hukukun eski dönemlerinde fiili cezalandırmak mağdura veya mağdurun bağlı olduğu gruba ait bir ödevken, günümüzde faili cezalandırma ödevi sadece devlete aittir. Nitekim cezalandırma tekelini de içinde barındıran şiddet tekeli modern devletlerin en önemli özelliği ve egemenlik göstergesidir. Bu itibarla suçtan zarar gören kimsenin bu haksızlığın failini bizzat cezalandırmasına izin verilmediğinden faili cezalandırmak devlete tanınmış bir hak değil, bilakis ona yüklenmiş bir ödevdir.
Kanun koyucu ceza muhakemesi faaliyetlerini düzenlemek amacıyla muhakeme kurallarını belirlerken bir taraftan sanığın ve muhakemeye katılan diğer bireylerin temel haklarını korumalı, diğer taraftan da sanık hakkında etkili bir takibat yapılmasını da mümkün kılmalıdır. Bu nedenle devlet tekelindeki cezalandırma yetkisinin kullanılması hukuk devleti ilkesiyle dengelenmesi gereken bir faaliyettir. Günümüz ceza muhakemesinin amacı genel olarak muhakemeye katılan bireylerin temel haklarına zarar vermeksizin maddi gerçeği bulmak ve buna bağlı olarak ceza uyuşmazlığı çözüme kavuşturmaktır. Ceza muhakemesinde öncelikle maddi gerçek bulunmalı ve maddi ceza hukuku açısından önemli olan tüm hususların tek tek ispatına çalışılmalıdır. Geçmişte olup biten bir olayın onu temsil eden vasıtalar yani deliller aracılığıyla bugün ortaya konulmuş haline ise maddi gerçek denilir. Maddi gerçeğin doğruluğundan, bir başka deyişle mutlak gerçeğe uygunluğundan şüphe etmek için akla ve mantığa uygun bir gerekçe gösterilemez. Buna rağmen maddi gerçeğe ilişkin karar her zaman hata yapma rizikosunu beraberinde taşır. Verilen kararın doğruluğu her şeyden önce mahkemenin yargılama sırasında ne kadar doğru bir yol izlediğine bağlıdır. Ayrıca mahkeme gerektiği şekilde hareket etmiş olsa bile muhakeme sonunda bulunan maddi gerçeğin mutlak gerçeğe uygun olup olmadığının tam bir kesinlik içinde bilinebilmesi mümkün değildir. Çünkü maddi gerçek o konuda ulaşılabilecek en doğru bilgilere dayanmakla birlikte tasavvur edilebilecek her türlü şüpheyi bertaraf etmemektedir. Ceza muhakemesi kuralları suçun aydınlatılmasındaki kamusal menfaatle suç şüphesi altında olan ve muhakeme sürecinde hak ve hürriyetleri kısıtlanan sanığın hakları arasındaki dengeyi gözeten hükümler içermelidir. Bu bağlamda ceza muhakemesinin amacı sanığın haklarına, insanlık onuruna ve hukukun temel ilkelerine saygılı bir şekilde suçun işlenip işlenmediği konusundaki maddi gerçeğe ulaşmaktır. Gerçek faillerin cezalandırılması ile sonuçlanan ceza muhakemesi, cezanın önleme fonksiyonunun gerçekleşmesine ve toplumsal barışın sağlanmasına katkıda bulunur. Bir kez daha tekrar etmek gerekirse, ceza muhakemesinin yegane amacı maddi gerçeği bulmak, yani uyuşmazlık konusu olayın ne şekilde gerçekleştiğini ortaya koymak değildir. Maddi gerçek araştırılırken başta sanık olmak üzere muhakemeye katılan tüm bireylerin haklarına da saygılı olunmalı ve hukukun sınırları içerisinde hareket edilmelidir. Ceza muhakemesinin başlangıcını suç işlendiğine dair bir şüphenin ortaya çıkması oluşturur. Somut olarak suç işlendi şüphesinin ortaya çıkmasıyla birlikte ceza muhakemesinin ilk evresi olan soruşturmaya başlanır. Bu evrede suça ilişkin deliller araştırılıp bulunur ve koruma altına alınır. Şüpheli ve onun hangi fiille suçlanacağına ilişkin olarak isnat da ayrıca belirlenmeye çalışılır. Soruşturma evresinin efendisi savcıdır. Hangi işlemlerin hangi sırayla yapılacağını kural, kural olarak o belirler. Bu sırada onun en önemli yardımcısı da kolluk kuvvetleridir. Cumhuriyet savcısı şüpheli kimseyi belirleyip onun suç işlediğine ilişkin en azından yeterli delile ulaşınca bir iddianame düzenleyerek mahkemeye verir. Mahkeme iddianamenin kanunda öngörülen unsurları taşıyıp taşımadığını, taşımadığı konusunda karar verdikten sonra eksiklik varsa iddianameyi savcılığa iade eder. Eğer eksiklik bulunmazsa bu durumda iddianamenin kabulü kararı verir. İddianamenin kabulüyle birlikte soruşturma evresi biter ve kovuşturma başlar.
Kovuşturma evresi duruşma hazırlığı, duruşma, hüküm ve olağan kanun yolları olmak üzere dört alt devreden oluşur. Kovuşturma evresinin efendisi mahkemedir. İddianamenin kabulüyle birlikte savcı soruşturmadaki yöneten sıfatından ayrılır ve iddia eden taraf konumuna gelir. Kovuşturma evresinde mahkeme gerek önüne getirilen ve gerekse resen araştırdığı delillerle birebir temas ettikten sonra uyuşmazlık konusu olay hakkında hükmünü verir. Hükümde olabilecek hatalara karşı kural olarak ilgililerin başvurusu üzerine kanun yolu incelemesi de söz konusu olabilir. Bu bağlamda verilen kararlara karşı istinaf kanun yoluna başvurulabilir. İstinaf sonucu verilen kararlara karşı ise temyiz yolu kabul edilmiştir. İstinaf ve temyiz kesinleşmemiş kararlara karşı kabul edilen olağan kanun yollarındandır. Bunlar dışında kesinleşmiş kararlara karşı öngörülen olağanüstü kanun yolları da bulunmaktadır. Ceza muhakemesinin kaynaklarına gelince kaynak teriminin anlamını ortaya öncelikle koymak gerekir. Kaynak terimi iki farklı anlamda ele alınabilir. Birincisi kaynak kuralları oluşturan iradeyi ifade ederken ikinci olarak o kuralların büründüğü şekli veya hukuki beliriş biçimini ifade eder. Örneğin bir hukuk kuralının şekli kaynağı yani onun büründüğü şekil kanunsa maddi kaynağı yani, yani onu ortaya koyan iradenin sahibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Çünkü kanunları yapma yetkisi bizim hukuk sistemimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. Kaynak terimi genelde şekli anlamda ele alınır. Yani o kuralların büründüğü şekil anlamında değerlendirilir. Bu bağlamda ceza muhakemesinin temel kaynakları Anayasa, Ceza Muhakemesi Kanunu ve uluslararası sözleşmelerdir. Anayasanın doksanıncı maddesinin son fıkrasına göre usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmenin hükümleriyle kanun hükümlerinin çeliştiği görülürse temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmenin hükümlerine göre hareket edilecektir. Bu bağlamda hukuk sistemimizde temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmeler kanunlara nazaran üst norm olarak kabul edilmiştir. Ceza muhakemesinin tüm evre ve devreleri bakımından anlam ifade eden bazı hak ve ilkeler vardır. Bunlardan en önemlileri şunlardır. Ceza muhakemesinin kamusallığı ilkesi, masumiyet karinesinden faydalanma ilkesi, kendisini ve kanunda gösterilen yakınlarını suçlayıcı delil göstermeye zorlanamama ilkesi, makul sürede yargılanma ilkesi, şüpheden sanık yararlanır ilkesi, yargıç bağımsızlığı ve tarafsızlığı ilkesi, doğal hakim ilkesi, çelişmeli muhakeme ilkesi, soruşturma ve kamu davasının mecburiliği ilkesi, davasız yargılama olmaz ilkesi, delillerin doğrudan doğruya ilkesi, duruşmanın sözlülüğü ilkesi, hakkında yapılan isnadı ve haklarını öğrenme hakkı ve son olarak adil yargılanma hakkıdır.
Ceza muhakemesi kurallarının zaman bakımından uygulanmasında derhal uygulanırlık ilkesi geçerlidir. Bu ilkeye göre bir muhakeme kuralı yürürlüğe girdiği andan itibaren muhakemede gerçekleştirilmekte olan ve ileride gerçekleştirilecek tüm işlemler bakımından hük- hüküm ifade eder. Ceza muhakemesi kurallarının yer bakımından uygulanmasında geçerli olan ilke ise ülkesellik, bir diğer ifadeyle mülkilik ilkesidir. Türk mahkemelerinin bir suçu yargılama konusunda milli yargı yetkisinin bulunduğu hallerde Türk kanunlarına göre yargılama yapılır. Muhakeme kurallarının kişi bakımından uygulanmasında ise kural olarak herhangi bir kişi ayrımı söz konusu değildir. Ancak Cumhurbaşkanı diplomatik dokunulmazlıktan faydalananlar, milletvekilleri ve bazı yabancı askerler bakımından bu genel kuralın istisnaları da vardır. Kanun koyucunun soruşturma ve kovuşturmanın başlayabilmesi ve devam edebilmesini bağladığı belirli koşullara muhakeme şartı denir. Muhakeme şartları olumlu ve olumsuz muhakeme şartları olarak ikiye ayrılırlar. Muhakemenin yapılabilmesi bakımından belirli bir hususun yokluğu aranıyorsa olumsuz muhakeme şartı, belirli bir hususun varlığı aranıyorsa da olumlu muhakeme şartı söz konusudur. Örneğin olumsuz muhakeme şartı olarak dava zaman aşımı süresinin dolmamış olması aranırken, olumlu muhakeme şartı olarak şikayete tabi suçlarda şikayetin gerçekleşmiş olması gerekir. Şikayet takibi şikayete bağlı suçlarda suçtan zarar görenin ceza soruşturması yapılmasında sakınca görmediğini ve failin cezalandırılmasını istediğini belirtmesidir. Şikayete bağlı suçlarda şikayet olmadan adli makamlar soruşturmaya başlayamazlar. Şikayet süresi altı aydır. Süre, suçtan zarar görenin fiili ve faili öğrendiği tarihten başlar. Şikayet hakkı olan birkaç kişiden birinin altı aylık süreyi geçirmesi diğerlerinin haklarını etkilemez. Şikayet edilen olay olduğundan şikayet olayın tüm faillerini kapsar. Şikayet dilekçesinde tek bir kişi gösterilmiş olsa bile bu şikayet suça katılan tüm failleri etkiler. Buna şikayetin bölünmezliği veya şikayetin sirayeti denir. Şikayetten feragat, şikayet hakkı doğduktan sonra bu hakkın süresi içinde kullanılmayacağının belirtilmesidir. Şikayetten feragat yasada düzenlenmiş değildir. Suç işlenmeden, yani hak doğmadan hakkın kullanılmasından vazgeçilmesi mümkün değildir. Ancak doğmuş olan bir hakkın kullanılmasından feragat edilebilir. Şikayetten feragat açık olabileceği gibi örtülü, yani zımni de olabilir. Feragat failin kabulüne bağlı değildir. Bu nedenle tek taraflı bir işlemdir. Feragat suça katılanların tümünü etkiler. Şikayetten vazgeçme ise şikayet hakkı kullanıldıktan sonra şikayetin geri alınmasıdır. Şikayetten vazgeçme onu kabul etmeyen sanığı etkilemez. O halde vazgeçme karşı tarafın kabulüne bağlıdır. Çünkü bu yolla sanık olarak toplumdaki saygınlığı zedelenen kişinin beraat etmek suretiyle bu lekeden kurtulma hakkı güvence altına alınmak istenmiştir. Şikayetten vazgeçme suça katılanların tümünü etkiler. Vazgeçen suça katılanlardan bazıları hakkında vazgeçme hakkını kullanmadığını ileri süremez. Vazgeçmeyi kabul eden tüm failler vazgeçmenin etkisinden yararlanır. Buna vazgeçmenin sirayeti veya bölünmezliği denilmektedir.
Şikayetten vazgeçme karşı tarafın kabulüyle hüküm kesinleşinceye kadar mümkündür. Yasa koyucu şikayetten vazgeçmenin infaza engel olmayacağını belirtmiştir. İstisnai hallerde hüküm kesinleştikten sonra da vazgeçme mümkün olabilir. Şikayet nasıl yapılmışsa vazgeçmenin de aynı şekilde yapılması gerekir. Şikayet yazılı olduğuna göre vazgeçme de yazılı olmalıdır. Şikayetçi duruşmaya davet edilir. Ancak davete rağmen şikayetçinin duruşmaya gelmemesi onun şikayetinden vazgeçtiği şeklinde yorumlanamaz. Şikayetten vazgeçmenin açık olması gereklidir. Şikayetten vazgeçmede şikayet gibi bölünmezdir ve birden fazla suç ortağı varsa tümünü etkiler. Yani bazı sanıklar için şikayetten vazgeçilmesi, bazıları için vazgeçilmemesi mümkün değildir. Vazgeçme ile birlikte şikayet hakkı düşmüş olacağından aynı olay hakkında bir daha şikayette bulunulamaz. Şikayetten vazgeçme şahsi haklardan vazgeçildiği anlamına da gelmez. Şikayetten vazgeçme mağdurun kandırılması suretiyle sağlanmışsa vazgeçmenin geri alınması için ilgiliye ek süre verilmesi yerinde olur. Şikayetten vazgeçme bir dava engelidir ve bu durumda muhakeme düşme kararı ile sona erer. Muhakeme işlemleri muhakemeyi ilerletmeye yönelik olarak gerçekleştirilen irade açıklamalarını ifade eder. Bir işlemin hukuken geçerli olabilmesi için şekli ve fikri olmak üzere iki temel unsurun bir arada bulunması gerekir. Şekli unsur bakımından muhakeme işleminin kanunda öngörülen şekle uygun olarak gerçekleştirilmiş olması aranır. Fikri unsur bakımından ise işlemin işlemi gerçekleştirenin özgür iradesine bağlı olması gerekir. Bu bağlamda cebir ve tehdit altında gerçekleştirilen muhakeme işlemleri hukuka aykırı olacaklardır. Muhakeme işlemlerinin unsurlarında bir takım eksikliklerin söz konusu olması halinde butlan, iptal edilebilirlik gibi bazı muhakeme hukuku yaptırımları uygulama alanı bulur. Ceza muhakemesi işlemleri için kabul edilmiş olan hak düşürücü sürelerin kusursuz olarak kaçırılması halinde kişilerin hak kaybını önlemek için eski hale getirme kurumu öngörülmüştür. Bu bağlamda kusur olmaksızın hak düşürücü bir süreyi geçirmiş olan kişi eski hale getirme isteminde bulunabilir. Süreye uymamanın kusursuz sayılabilmesi için mücbir neden, beklenilmeyen veya beklense bile sakınılması mümkün olmayan bir hal nedeniyle ya da yasa koyucunun belirttiği üzere kanun yoluna başvuru hakkının belirtilmemiş olması nedeniyle sürenin kaçırılması gerekir. Bu bağlamda kanun yoluna başvuru hakkının kendisine bildirilmemesi halinde kişi kusursuz sayılır. Eski hale getirme talebi de süreyle kısıtlanmıştır. Eski hale getirme dilekçesi engelin kalkmasından itibaren yedi gün içinde süreye uyulduğunda usule ilişkin işlemleri yapacak olan mahkemeye verilir. Dilekçe sahibi sürenin geç- geçmesinde kusuru olmadığına ilişkin olguları varsa belgeleri de ekleyerek açıklar. Dilekçe verildiği anda usule ilişkin yapılmayan işlemler de yerine getirilir. Örneğin temyiz süresi kaçırılmışsa eski hale getirme dilekçesi, temyiz dilekçesi ve sürenin kusursuz kaçırıldığını gösteren delillerle birlikte temyiz talebinin iletileceği hükmü veren mahkemeye verilir. Eski hale getirme dilekçesi kararın yerine getirilmesini durdurmaz. Ancak mahkeme yerine getirmeyi erteleyebilir. Eski hale getirme isteminin kabulüne ilişkin karar kesindir. Reddine ilişkin karara karşı itiraz yoluna gidilebilir. Duruşmanın kaçırılması halinde duruşmada yapılan işlem ve verilen kararlar hakkında da eski hale getirme isteminde bulunulabilir.